Veri Madenciliği Ünite 6 Özet. Karar verme, bireylerin veya işletmelerin karşılaştıkları seçenekler arasından en uygun olanı seçme sürecidir. Günümüzün hızlı yaşam koşulları, karar alma sürecini karmaşık hale getirdiği için, doğru kararları destekleyen teknikler geliştirilmiştir. Bunlardan biri de karar ağaçlarıdır. Karar ağaçları, seçeneklerin ve olası sonuçların görsel olarak sunulduğu bir yöntemdir. Bu yapı, karmaşık karar süreçlerini basitleştirerek, uzman olmayan kişilerin bile kolayca yorumlayabileceği bir model oluşturur. Karar sürecinin bir diğer önemli unsuru sınıflandırmadır. Sınıflandırma, bir kaydın belirli özelliklerine dayanarak uygun bir kategoriye atanmasını sağlayan bir model oluşturma işlemidir. Veri madenciliğinde, sınıflandırma işlemi istatistiksel yöntemler veya mantıksal yaklaşımlar kullanılarak gerçekleştirilebilir. Karar ağaçları, sınıflandırma için kullanılan grafiksel bir yöntemdir ve düğüm ve dal bileşenlerinden oluşur. Her bir düğüm, bir niteliği test eder ve dallar, bu testin olası sonuçlarına karşılık gelir. İlk düğüm kök düğüm, son düğümler ise yaprak düğüm olarak adlandırılır. Her yaprak düğüm bir sınıfı temsil eder. Bir karar ağacı oluşturulurken, her düğüm bir niteliği temsil eder ve bu nitelikler, en iyi ayırma işlemini gerçekleştiren nitelikler olarak seçilir. Bu süreç, ağacın büyümesine ve her kaydın, karar ağacının kök düğümünden başlayarak bir yaprak düğüme ulaşmasına kadar devam eder. Ayırma kriterleri şunlardır. Nitel, kategorik veriler için entropi indeksi, sınıflandırma hatası, Gini indeksi, Twin indeksi. Nicel, sayısal veriler için en küçük kareler sapması yöntemi. Karar ağacını oluşturan çeşitli yöntemler arasında ID3, C4.5, CART, CHAID, QUEST ve MARS yer alır. Ağacın karmaşıklığını azaltmak için budama işlemi yapılır. Bu işlem, genelleme yeteneğini artırmayı hedefler. Karar ağacının performansı, farklı yöntemlerle değerlendirilir. Budama yöntemleri arasında maliyet karmaşıklık, kötümser hata ve en küçük hata budama yer alır. Performans ölçümü için ise holdout, çapraz doğrulama ve bootstrap gibi metotlar kullanılır. Problemlerinde sık kullanılan bir metottur.
İkili, binary, karar ağaçları oluşturabilmesi ve yaprak düğümlerinde bir sınıf kestirimi yerine sayısal bir değer kestirimini içeren regresyon ağacı da oluşturabilmesi bakımından diğer karar ağacı algoritmalarından ayrılmaktadır. 3 dolar T algoritmasını uygulayabilen yazılımlardan bir tanesi de R yazılımıdır. R yazılımı, 3 dolar T algoritmasını rpart paketi yardımıyla uygulamaktadır. Bu pakette yer alan rpart fonksiyonu, temel düzeyde bir sınıflandırma veya regresyon ağacını formula, data ve method parametrelerini kullanarak, varsayılan olarak Gini indeksi yardımıyla oluşturmaktadır. Rpart fonksiyonu çıktısında, sırasıyla düğüm numarasına, node, düğümü yaratan ayırıcı niteliğin tanımına, split, düğümdeki kayıt sayısına, n, düğümdeki kayıp kayıt sayısına, loss, düğüm için yapılan sınıf kestirimine, yval ve ilgili düğümde yer alan kayıtların sınıflandırıcı nitelik değerlerinin olasılıklarına, yprob, yer vermektedir. Yıldız ile işaretlediği düğümler ise yaprak düğümleri ifade etmektedir. Ayrıca, rpart paketinde yer alan plot ve text fonksiyonları yardımıyla 3 dolar T ağacının standart bir grafiği elde edilebilir. Özellikle grafiksel bir yaklaşım olma yönüyle öne çıkan karar ağaçlarının, burada sınıflandırma ve regresyon ağaçları ele alındığından, daha okunaklı ve bilgi sağlayacak şekilde grafiğe dökülmesini sağlayan diğer grafik fonksiyonları ise rpart, plot paketinde yer alan prp fonksiyonu ve redl paketinde yer alan fancyRpartPlot fonksiyonudur.